Esselamun aleyküm değerli izleyenler. Gecenin köründe sizlerle birlikteyiz. Bugün yepyeni bir Battlefield bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Oyuna uçakla başladım. Lakin birazdan e, gözünüzün önünde öleceğim. E, ondan dolayı bugün istek üzerine ne alacağım Brom sence?
<laughs> Ne alacaksın reisim?
Valla oyunun e, daha doğrusu medik silahlar arasındaki en kıl, en gıcık silahı almayı düşünüyorum. Sanırım o silahın adı General Liu.
<laughs> Geçmiş olsun. <laughs>
Vallahi artık geçirecekler bize brocum. Oh, bir kişi mi geldi? Şöyle üç beş kill alayım arkadaşlar uçakla. Yani çok uçakla oynamayı düşünmüyorum. Bu arada gencolar, buradan hepinize selam da gönderelim. Bütün izleyici dostlarımıza selam olsun. Hepinizin alnından öpüyoruz arkadaşlar. Selami Com'la birlikte. Bugün Bugün Seddülbahir'deyiz.
Aynen öyle.
Mixed sunucularındayız gençler. Bu arada klan e, isteklerini kabul etme şansımız biraz geç oldu. Çünkü e, bilgisayar başına geçememiştim. E, geçer geçmez şunu da alır mıyım? Yok. Geçer geçmez e, kabul ettim. Bilginiz olsun. Antiyerim sıkıyor bana. Ya bayağıdır uçak falan da <laughs> almıyorduk ya gencolar. Ondan dolayı dedik bir uçak çekelim. Bu arada spotlamaya çalışıyorum ama. Oy! Helal olsun lan kim vurduysa. Vallahi helal olsun. Herif alnımızın şakasına vurdu.
<clears throat> Ben muhripteyim reisim. Mahvediyorum ortalığı.
Şurada ya ölüyordum az daha ya.
<laughs> Hadi be. Ulan çok güzel vurduk da.
Ulan
Lan neredesin?
bu ne lan, milleti arkalamaya başladım. Abi hiç de sevmediğim şey. Gençler kusura bakmayın.
Kesinlikle sevmez. O siktir.
Biraz da biraz da ben arkalayayım ya.
Arkala arkala seversin.
Don don. Bak hiç tarzım değildir ama yapıyorum.
Kesin kesin hep öyle.
<laughs>
<laughs>
Şöyle silahımızı aldık. Limpetimizi koyduk. Sen e, neredeyim dedim brocum?
Ben muhripteyim reisim.
Aa! Hayır!
Sen nereye geliyorsun?
Oğlum nasıl vuramadınız la beni?
Nere nere? Sen öldün. Lan. Ha, bu bana mı attı?
Evet, oyuna yeni başlayan bir e, gencimize kurban olduk. Sıkıntı değil arkadaşlar.
Çok normal. Sen hep hep böyle şeyler oluyor sana zaten.
Bu arada gencolar ilk elimiz. Ellerimiz hala buz gibi. E, yeni girdik oyuna.
Aynen öyle.
Saat şu an bir buçuk iki falan yani. Öyle Selami abimle birlikte sahura doğru. Selami Hatipoğlu, Hatipoğlu ile birlikte sahura doğru.
<laughs>
Şöyle bakalım kimler var.
Bu arada ben halı sahadan da geldim. Yorgundum normalde.
Evet.
Başladık öyle.
Bugün Selami Co'mu yalnız bırakmadım gencolar.
Aynen.
Halı sahaya e, birlikte gittik. Güzel de iki tane gol attı ama son dakikada bir gol kaçırdı var ya, ölürsünüz gülmekten. <laughs> Döndü gol oldu adamlara.
<laughs>
Şunu şöyle yapalım.
Alır mıyım? Aldım be. İşte bu.
Ya bu silah çok ilginç, çok kıl bir silah ya bro.
Bu ne işe yarıyor ya?
Biri bana sıktı. Gene sıkmaya devam ediyor. Çıkarsam vurur mu? Ben bir şansımı deneyeyim. Gökten bomba yağıyor.
Ana. Aa, ben yaptım herhalde onu.
Abi sis mi var oyunda çok fazla ben? Oha, biri bana sıktı.
Ha. O siktir lan.
Oy la, kim sıkıyor bana ya? Gencolar biri bana sıkıyor ama.
Bir tık yukarı olsa.
Ulan seni bir görürsem var ya.
Aa evet. Evet evet evet. Hadi bir tane daha. Hadi be. <laughs> Kaçıyor kaçıyor. Kaç. Kaç.
O bendim brocum ya.
Sen karşıda değilsin ki reisim. Nasıl sen olacaksın? Sen karşıya mı geçtin?
Nasıl? Evet.
Ya sen niye öyle bir şey yaptın kardeşim?
Brocum biz Osmanlıyız.
Biz gavur muyuz? Allah'ım tövbe estağfurullah.
<laughs> Oy oğlum ben kımıldayamıyorum. Bu ne ya? Biraz hızlı oynayalım gençler. Ya çok da adam kaldırma olayından bilmiyorum. Fırsat bulabilecek miyim bu silahla kill almaya ama. Bir deneyeceğim. Dur şu taraflara bakayım ben. Uyuz oluyorum şu sniperlara ya. Ya şu sniperların var ya. Am Amına kodum he? Bekle geliyorum.
<laughs>
Ya amına çünkü bak savur savur. İbine geliyorum dedim. Niye kendini salıyorsun?
Of ulan. Nasıl ölmedi?
Biri yaklaşıyor.
Öldün. Hadi oradasın. Bittin sen. Hadi.
Öl öl. Ben şuraya çıkacağım ya.
Vay ananı avradını ya. Nasıl şanslılar bak. Hadi. Lan bir ölmedi ya.
Neye bakayım ulan, neye bakayım? <laughs> Evet, Selam abi nerede abi? Bana Selam abiyi gösterin.
Hmm.
Muhripte misin bro?
O bomba yağıyorsa üstüne ben atıyorum onu reis.
Oh güzel güzel.
<laughs>
Bir iki kille başladım, güzel. Nerede o? İyi iyi güzel, öldürdü. Var mı burada yine bir kilcik? E yavrum seni sürekli kaldırıyoruz, böyle olmuyor. Kim sıktı sana? Selama bak nasıl bakıyor ya bu se... Amına kodum he? Amına kodum. Allah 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 Allah. Asist gelir mi?
Lan hadi be.
Abi adam kaldırmaktan şey yapamıyoruz yani. Ha güzel asist geldi. Pilot, pilot, pilot. O pilot. Bak şu, şu. Oy bak bu güzeldi. Demek ki ben e, General Liu ile arkadaşlar uzaktan tek yediğimde sinir... Oh, lan ne oluyor? Dur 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 dur. Allah belanı versin uçak. Puh.
<laughs>
Lan kodumun çocuğu senin var ya. Siktiğim. Tövbe estağfurullah ya. Abi adamlar Bursa'yı çekmiş. Ceyhan'ı çekmiş. Bizim hemen Bursa'ya e, koşmamız lazım. Veya Ceyhan'a. Edirne'ye falan gitme şeyim yok benim. Geliyorum Canki, geliyorum.
Ohohohoho. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burası bitti.
Oğlum niye salıyorsun kendini ya? Allah'ını sever, seversen. Kendini niye salıyorsun? Ben anlayamıyorum ya. Ya yanında medik var senin ya. Bu kadar aptal olmayın ya. Aman koyayım. Of, bir an şey zannettim elimdekini ya. Neydi onun adı? Ee, tanklara tank bombası mıydı? Hafif tank bombası zannettim. Uçağın gidiş yönüne doğru attım. Şurada bir tane eleman beni öldürdü. Ben bir daha başlayayım orada gencolar. Abi silah yemin ederim Japon pazarında satılan bu oyuncak tabancalar var ya, onlar gibi ateş ediyor ama hasarı inanılmaz güzel bro ya.
<laughs>
Yani Ee, gerçekten bazen tek atıyor ya. Belli zaten ya. Bu Çin, Japon bu tarz silahların ne yapacağı hiç belli olmuyor. Allah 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 Allah.
Tetikte olasınız. İstersen o yaraları tedavi edebilirim.
Ya sikeceğim bu uçağını amına koyacağım ha.
<laughs>
İbinenin çocuğu tam böyle çatışma anında geliyor ya. Deli oluyorum ya. Ya gecenin ikisi küfür de edemiyorum. Çıldıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim başımıza bela oldu bu uçak. Belli abi bir şey bir şey bir... Ben bir dahakine tank savar bombası alayım da onun bir amına koyayım ya.
İstersen o yaraları tedavi edebilirim.
He he hadi kalsaydın orada. Niye kalmadın?
Yaralarını tedavi etmemi ister misin?
Ha amına koydu ha?
Aha, sana bir sıhhi yardım çantası.
Kim sıkıyor la?
Gaz var. Başladılar zaten, başladılar. Ya Raid. Ya Allah'ım kafayı tırlatacağım. İnanamıyorum ya. Ya yemin ederim bu kadar cenabetlik olmaz ya. Abdestimiz yerinde bizim ya. Abi namazdan kalktık, böyle bir şey yok ya.
<laughs>
İnanamıyorum ya. Bu cenabetlik nedir bende? Şanssızlık, bahtsızlık nedir ya? Unuttuk gene ya. Şunu da...
Ha, aha.
Ne var elinde? M P. Ya şu silahı da var ya, öyle uyuz oluyorum ki gençler. Ya çok kullananınız var. Farkındayım, biliyorum. Taarruzlarda falan bayağı kullanılıyor da.
Al.
Ya ben biraz nefretlik benim için. Oo, Edirne'ye bak. Ananı avradını. Geldim geldim.
Bu bir muhrip.
Öyle kapıyı kapatmak yok. Gencolar. O kapıyı açarız biz.
Hayır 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 hayır. Amına koyayım patladık ya. Ne yapacak?
Şu gazı atmayın ya. Allah'ınızı dininizi seversiniz. Şu gazı atmayın ya. Atmayın abi. Şu gazı kaldırın oyundan ya.
Aha, sıhhi yardım çantası.
Lan. Onunu.
Ya tüh. Neyse şurada doğalım da. Şöyle birazcık.
Nesin sen? Hayalet sürücü müsün? Amına koduğum ateşin içinden gelip beni öldürüyor. Nesin sen?
<laughs>
Sen nesin ya? Alevlisin, her yerinden alev saçıyor. Geldi beni öldürdü ya. Allah'ım böyle bir şey yok ya.
Hoppa bir. Hoppa iki. O olmadı. Öldürdüler.
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oğlum o öyle atılmaz, o böyle atılır.
Anam havada vurdum, altmış bir nasıl oldu ya? <laughs> Başladık.
Ne oluyor lan?
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Ya abicim bak bana bazuka atma. An
Bir hücum kıtası askerine doğru bakıyorum.
Adam bazukayı sniper gibi kullanıyor. Sikeceğim ben bunların en sonunda.
Bir dur amına kodum, bir dur ya. Of, bizimkiler nerede, çıldıracağım ya. Abi tek başıma mı savaşıyorum ben? otuz ikiye bir mi oynuyorum ben? Çözemedim bu işi ya. Ya niye ben ya?
<laughs>
Niye bana sıkıyor herkes ya?
Hey, haritada tek sen varsın. Seni görüyorlar ve sana sıkıyorlar.
Of, çıldıracağım yemin ederim var ya, beni gece gece hoplattıracaklar burada ya. Şurada adam çoktu buraya. Ben şu Bursa'yı bırakayım da. Gencolar, benim birkaç kill almam lazım bu silahla.
Oğlum benim mangam yok lan. Ana.
Selam abi, sen öksüz müsün?
Bir gözcü tespit edildi.
Ulan.
Adam göremedim orada arkadaşlar.
Hepsini öldük amına koyayım. Mangaya gireceğiz diye ya.
Şuradan.
<laughs>
Dikkat eyleyin. Bir asker.
Lo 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 lo. Amına koydum. Ha?
Yaralandı.
Amına koyayım ya.
Siktir git amına.
Tamam yarrağı yedik, daha bir göründük ya, tamam. Tamam daha bir göründük ya. Mermiler üstüme üstüme gelir zaten. Akıllı mermi kullanıyorlar ama bin dokuz yüz on sekiz yirmide amına koyayım. Akıllı mermi füze kullanıyorlar.
Hmm.
Üstüme kilitleniyorlar. Çözemedim ben bu işi ya. Bir bende mi bu cenabetlik var? Nasılını avradını. İşte oynayamadığım silahları oynayamadığım silahları aldım da hep böyle oluyor.
Sen de reisim sen. Allah'ım gele gele M P on sekiz bize denk gelir. Allah sabır.
Hayır hayır, bakma bana, bakma bana, bakma bana bakma. Neredesin sen? Amına kodum.
Hı.
Hı? Hı?
Hı.
Selam abi, sen bu arada neredesin? Ben oyuna küfür e, etmekten odaklanamıyorum.
Seni tedavi etmemi ister
Oğlum niye salıyorsun kendini ya?
Orada bir gözcü var.
Lan.
Onlarınkilerden biri. O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
Allah'ım. Allah'ım dur.
Yaralarım var. Tedavi edebilirim. Yaralarını tedavi edebilirim.
Dur. Dur, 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 dur.
Uçaklar.
Allah belanı versin, dur. Puh, ananı avradını ya. Çok kötü. İnanılmaz kötü oynuyorum gençler, farkındayım. Ne yapalım? Bu siktiğimin Lewis silahı bana vurmadı ya. Bana böyle denk gelmedi. Ateş et, çek, ateş et, çek. Tek atmıyor zaten.
Düşman tayyaresi. Dikkat eyle.
Çok nadir tek atıyor. Ya bir siktirin gidin ya. Bu ne amına koyayım, her yer operasyon mu oynuyoruz, fetih mi oynuyoruz belli değil ya.
Bu onların gözcülerinden
Ha siktir.
İlla bir canıma zarar verecek. İlla bir verecek ya. O ben alıştım artık. Artık alıştım.
Abi.
Neredesin? Amına koduğum ha?
O itti. Güzel.
Neredeler abi? Neredesiniz?
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
Vallahi ortadan ortadan gidiyorum. Sikko sikko farkındayım gittiğimin. Abi niye ateş et? Abi ateş etmedi. Silah ateş etmedi. Silah ateş etmedi.
Lan am.
Eyvallah.
Abi S M G kullanıyor adam, S M G. Ben bu S M G'yi oyuna sokan Battlefield'çiler var ya.
Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Ya S M G ilginç bir silah ya.
Düşman gözcüsü görüldü.
Bu oyuna özel yapılmış E A Games'in bir silahı bu. Amına kodum silahını boşu boşuna koymuşlar. Bazı işsizler var kullanıyor bunu.
Kötü sıktım ya. Ya bu silahta sürekli V tuşuna basıp şey yapmam gerekiyor benim ya. Tekli mermiye geçirmem gerekiyor. O da bazen unutuyorum. Kafasına göre bazen tek atıyor, bazen altmış yetmiş vuruyor.
Bir gözcü. Onu gördünüz mü?
Ha siktir.
Nereye gitti o?
<laughs> Birileri yanıyor. Kim yanıyor?
Gençler vallahi göremiyorum.
Siktir lan.
O değil de Selam abi nerede? Brocum sen neredesin?
Ben reisim şu an D'deyim.
Sen beni oradan o silahla vur, oyundan çıkmayan Yasin'i siksinler. Tamam mı?
<laughs>
Sen beni o taarruz silahıyla oradan vur. Bak ben nasıl alt F dördü çekiyorum.
Beni siksin.
Yaralarını tedavi edebilirim.
Bombam bitmiyor mu? Amına kodum he? Bombam bitmiyor mu?
<laughs>
Senin için sıhhi yardım çantası.
Ağzımızı bol. Gel gel gel.
Ya dayı adama vuruyorum ben kime vuruyorum?
Ha bizden misin sen? Sen bizden misin?
Amına koyduğumun ya. Bak beni gördü bak. Sen neredesin?
Bu General Liu silahını yapanın, bu oyuna ekleyenin.
Hop oradasın. Yere yattıysan ben seni vururum kardeş. Yere yatmayacaksın benim önümde.
Abi se...
<laughs>
Kafadan sekmek nedir ya?
Ya dayı ben amına kodumun yerinde at bak ha. Heh. Heh amına koyayım. Ben atmıyor muyum sikeceğim ha. Ya mermi çıkıyor amına koyayım.
Gel.
Nereye gidiyor ya? Benim mermim nereye gidiyor? Amına kodumun oyunu. Sikeceğim bak en sonunda deli ediyor bu oyun beni ya.
Sikko sikko ateş ediyoruz. Adam vuramamamız çok normal.
Sen ne arıyorsun amına koyayım havada? Siktir git.
Demek onu öldürdün ha.
Amcık. Amına kodumun uçağı.
Kanka onu öldürdün, elimde obrez var, gelme. Üstüme gelme. Tuzaklı koymuş buraya çakal. Madem ki ayak sesini duyuyorum. Amına kodumun oyunu. Niye o zaman o adam haritada gözükmüyor? Beni şaşırtıyorsun. İbine. Şuraya bak ya. Kaybettik, inanamıyorum ya.
Ya Allah'ım.
Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Var mı başka?
Yakınıma gelmiş.
Şurada bir kill var.
Gel abi.
Düşman hücum kıtası askeri var.
İyi yendik. Başlamanın gereği yok.
Ulan dedim ki tam ölmeden oyunu bitirdim. Oyun biterken öldüm. Amına koyayım ben böyle işin ya. Dedim, ilk defa onu söyleyecektim ha bak oyun bitmeden bak demek ki ben de ölmüyormuşum diyecektim. Bozgun yazısı çıkmadan bir saniye önce kafadan mermi yedim. Of, kafayı tırlatacağım ya.
Bu silahın kalesi. Fırlat fırlat.
Gençler, gençler, gençler biraz çıldırdık ama inşallah sizleri birazcık e, eğlendirmişizdir. Keyifli bir video olmuştur. Bence olmadı ama inşallah size bırakıyorum kararı. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda Burcu'm ne yapıyoruz?
Buluşmak üzere. Herkese iyi seyirler kardeşim.
Herkese iyi seyirler gencolar. Bu arada ben ne yapmışım bu siktimin silahıyla ona da bakayım. Tabancayla öldürme. Zaten yirmi sekize on iki oynamışım. Leş.